Dev C++ editörünü nasıl kuracağız? İşlemci mimarinize uygun editörü indirdikten sonra kurulum dosyasını başlatıp yönergeleri takip ediyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Ben masa üstüne Dev C++ kurulum dosyasını indirdim. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Gelen pencereye evet diyorsunuz. Bundan sonra da yönergeleri takip ediyorsunuz. Yani her şeye next derseniz aslında kurulumu kolayca halledebilirsiniz. Ben size bir iki adımını göstereceğim. Ben de zaten kurulu olduğu için tekrar kurmayacağım. Dil olarak ben İngilizceyi seçiyorum. Programlama dilimiz İngilizce. Diğer menüler falan da İngilizce olursa daha rahat edeceğiz. OK diyorum. Lisans anlaşmasına kabul ediyorum. Hangi modüller kurulsun, bileşenler kurulsun diye soruyor. Full olarak kuruyorum. Next diyorum. Hangi klasöre kurulsun diye soruyor. Bunu da hiç değiştirmiyorum. Program Files'ta DevC PP klasörüne kuruluyor. Buradan install dediğiniz anda artık kurulum başlıyor. Hızlı ve kolay bir şekilde Dev C++'ı kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz.